Pınar, erken ergenlik için başvurdu çocuk. Gerçekten erken ergenlik olduğunu tetkikleriyle saptadık.
Evet,
Erken ergenlik belirlenen çocuklar nasıl tedavi edilir ve neden tedavi edilmelidir?
evet. Şimdi tedavi etmenin birkaç tane nedeni var tabii. Bunlardan biri boy, ailelerinde çok önem verdiği. Gerçekten erken ergenlik ise yani yaş itibariyle, belirtiler itibariyle bunu neden söylüyorum? Çünkü Türkiye'de bu tedavi biraz fazlaca kullanılıyor. Bunda tabii ailelerin baskısının da biraz etkisi var mı bilmiyorum. Fakat mesela yurt dışında kullanılan ilaca göre 4-5 kat daha fazla hastaya tedavi başlanıyor.
Evet. Evet, ben de çok sık görüyorum. Hı hı.
9 yaşında, 10 yaşında, 11 yaşında tedavi başlanan hastalar var. Şimdi tedavinin en önemli nedeni bir kere altta yatan bir sıkıntı var mı? Onu tabii ki tedavi etmemiz lazım. İşte konjenital adrenal hiperplazi dediğimiz böbrek üstü bezi sıkıntısı veya ne bileyim başka bir neden varsa bir o tedavi edilecek bir. Ama ergenliğe yönelik tedavinin en önemli nedeni tabii ki boy problemi. Çünkü hormonlar vücutta arttığı zaman, özellikle erken yaşta arttığı zaman kemik yaşı ilerliyor. Şimdi boy uzaması tamamen kemik yaşıyla ilgili. Yani çocuğun takvim yaşından çok kemik yaşı ne kadar süre daha uzayacağı, kaç yıl daha uzayacağını belirleyen faktör. Diyelim 8 yaşında bir çocuk var. Kemik yaşı 13. Bu çocuğun artık potansiyel boyu çok az. Yani boy uzayacağı boy az.
Uzamayacak.
Çünkü genelde kemik yaşı 15 olunca kızlarda uzama duruyor. 3 aşağı 5 yukarı. O nedenle bir primer önemli şey tabii boy. Biz bunu kemik yaşına bakarak çocuğun belirtileriyle zaten bir öngörü yapıyoruz. Hormon düzeylerine göre durdurup hani kemik yaşının daha hızlı ilerleyip boyunun kısa kalmasını önleme amaçlı bu tedavinin amacı. Bir ikinci sekonder amaç da tabii çocuğun ruhsal gelişimiyle bedensel gelişiminde bir uyumsuzluk olabiliyor. Mesela bir örnek vereyim. Bana 5 yaşında adet görerek gelen bir kız çocuğu oldu. Yani 5 yaşında bir kız çocuğunun adet görmesi psikolojik problem.
Bebek daha. Evet.
Yani ona hiçbir şüphe yok. O çocuğun tedavi olmasına hiçbir şüphe yok.
Mutlaka edilmesi gerekiyor.
Ama bazen şöyle oluyor. 10,5 yaşında bir Kız çocuğu, ben diyorum ki bir yıl içinde adet görebilir belki. Anne diyor ki yok ben istemiyorum. Bir yıl sonra 11,5 yaş çok erken, çocuk daha kaldıramaz. Yani bu bir aslında bir neden değil.
Beklenti uygun bir beklenti değil zaten.
Evet, yani o kesinlikle, yani şöyle, eğer öyle bir sıkıntı varsa bir yıl içinde o çocuğu daha olgunlaştırıp daha sorumluluk verip çocuğa anlatıp çocuğu hazırlamak lazım.
Onu sana bırakmaları gerekiyor.
Çünkü her ay iğne olmak da en az hani adet olmak kadar travma yaratıyor çocukta.
Ve aynı zamanda yan etkileri de var tabii ki.
Ve yan etkileri de var.
Hı hı.
Onları da konuşacağız zaten.
Hı hı.
O nedenle yani tedavi etmenin en birinci nedeni boy, ikinci nedeni de fiziksel gelişimiyle psikolojik gelişimin uyumsuz olması. Boy potansiyelini etki edebilmesi için tedavinin 8 yaşından önce tedavi ergenliğin başlaması lazım.
Aa, ben bunu bilmiyordum. Bu da o zaman çok önemli. Mesela 9 yaşında, 10 yaşında bir şekilde aile erken ergenlik için tedavi vermeni istedi ama çocuğun kemik yaşı ileri. Buna tedavi verdiğinde zaten hiç etkilemeyecek.
Boy potansiyeline hiçbir katkısı olmuyor.
Yani anlamı da olmayan bir tedavi o çok.
Belki bir santim evet.
Hı hı.
Onun için çok bir anlamı yok, bir faydası yok.
O zaman bunu tekrarlayabilir misin Pınar? Çok önemli.
Tabii.
8 yaşından küçük ergenlik bulguları var ve gerçekten tedavi verilmesi gerekiyor.
Evet, evet.
Veriyorsun. Amaç gerçekten de sol el bilek grafisiyle saptadığın kemik yaşı küçük, uzama potansiyeli var.
Kesinlikle.
Katkıda bulunabileceğimizi düşünüyoruz.
Kesinlikle, aynen.
Hı hı.
Onun dışında bir şey daha söyleyecektim. Şimdi aklımdan çıktı. Erken ergenlik tedavisini zaten tedavi ne veriyoruz onu konuşacaktık değil mi?
Tabii. Hı hı.
İkinci kısmı. Löprolit asetat diye bir ilaç var. En sık kullanılandan bahsedeyim.
Hı hı.
Diğer ismi Lucrin. Bu iğne şeklinde.
Nasıl yapıyorlar? Günlük değil, aylık tabii, değil mi?
Aylık 28 günde bir, 3 ayda bir olan formu da var.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de de artık kullanılıyor. Genelde ben ilk 3 ayı aylık yapıp hani yan etkisi var mı yok mu ona görüp ondan sonra 3 aylığa geçiyorum ve 11 yaşında kesiyoruz. Yani şöyle diyeyim, 10,5 yaşında başlanan birinin 11 yaşında tedavisini keseceksek 6 ayda zaten boya ne katkısı olabilir?
Başlamanın anlamı yok. Evet, evet.
Veya bir yıl boya ne katkısı olabilir? Onun için yani boy arttırma, boyu daha iyi potansiyele çekmek için tabii 8,5 yaşında başladığımız hastalar oluyor.
Çünkü ergenliği ilerlemiş oluyor, kemik yaşı çok ileri olmuyor, hani hızlı ilerlemiş oluyor, özel durumlar olabiliyor. O gibi durumlarda başladığımız oluyor ama genel kural olarak 8 yaşından önce başlamak asıl tedavinin
Gerekiyor. Hedefe ulaşmak için 8 yaşından küçük.
evet, kesinlikle. Bir de tabii özel gruplar var. Onlardan çok kısaca bahsetmek istiyorum.
Tamam.
Mesela otistik çocuklar, otistik bir kız çocuğu, Down sendromlu bir kız çocuğu. Bunda tedavi başlamamızın daha çok adeti öteleme amacı oluyor. Çünkü hakikaten psikolojik olarak veya gelişimsel olarak adeti kaldırabilecek durumda olmayan durumlarda kısa süre için 9-10 yaşında 11'e kadar kullandığımız vakalar oluyor.
Tabii bunlar çok özellikli durumlar.
Bu çok seçici özel durumlar.
Çok seçilmiş. Hı hı.
Bir grup daha bir çocuk var. SGA dediğimiz, yani anne karnında küçük kalmış, intrauterin büyüme geriliği dediğimiz. Yani çocuk doğuyor ama gebelik haftasına göre küçük.
Gebelik yaşına göre küçük.
Bu bebekler çok özel bebekler. Bunlar bazen çok kısa kalıp büyüme hormonu ihtiyacı oluyorlar. Bir özellikleri de ergenliğe biraz erkence giriyorlar ama çok hızlı ilerliyorlar ve hakikaten kısa kalabiliyorlar.
Hı hı.
Onun için ben o grup çocukları biraz daha detaylı ve daha yakın takip ediyorum. Onlarda da tedavinin faydası olabiliyor. Ama genel olarak dediğim gibi 8 yaşından önce tedavi etmek boya potansiyeline katkısı var. 8 yaşından sonra bu konuda binlerce yayın var. Yani bu benim dediğim bir şey değil. Ben her zaman literatür ışığı altında ailelerimi tedavi ederim. Onun için 8 yaşından önce tedavi etmek lazım tanı konursa. 8 yaşından sonra da özel durumlarda, ama 10 yaşında, 9,5 yaşında bunları tedavi etmenin boya bir katkısı yok.
Anlamı aslında yok. Hı hı.
Boya bir katkısı yok. Başka nedenlerle tabii her hastanın kendine özel şeyleri olabilir.
Hı hı.
Adeti öteleme amaçlı nadiren yapılabilir.
O zaman özellikle gruplar anne karnında gelişme geriliği gösteren bebekler büyürken onlar için aileler dikkatli olmalı. Bir de zaten söyledin, tabii çok küçük bir grup bu. Down sendromu gibi henüz adeti kaldıramayacak, evet, yaş grupları hariç kesinlikle 8 yaşından küçük değilse bu belirti ve bulguların başlaması aslında tedavi vermenin çok da faydası yok.
Gelişimsel. Evet. Evet.
Peki.